Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tane daha Soccer Champs videosuna hoş geldiniz. Erzurumspor'u şampiyonluğa götürüyoruz. Süper Lig'de on sekizinciyiz. Çok hızlı konuşuyorum.
Arkadaşlar ben de bunun yanındayım.
Videodayız zaten ama.
Görüntünü aç.
Görüntüyü nasıl açayım? Sonra yorum bırakamıyorlar çocuğum. Görüntü açınca.
Neden?
on sekiz yaşın altını çocukları gösterince yorumlar kapanıyor.
He, Berat Ali on sekiz yaşındayken maske giymek zorunda kalıyordu.
Neyse.
Ne İpek mi?
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz.
Bir kere.
Şu an okulda olduğum için bağırıyorum.
Hayır.
Hayır.
Ya nasıl video çekeceğiz?
Abi. Dışarıda çık. Hayır.
Dışarıda nasıl çekelim?
Amına kodum.
Dışarıdan. Hayır.
Amına kodum.
Çağrı Hoca fark eder.
Amına kodum. Amına kodum.
Derste hocadan kimse bir şey diyemez.
Amına kodum dedi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Sana amına kodum.
Devam et. Pendik Spor'la maçımız var. Pendik Spor'la maç.
Salak mısın? Küfretti.
Bana ne?
Oğlum ne olacak ki ya?
Ne olacak? Pendik Spor'la maçımız var.
Arkadaşlar sınıftayız.
Sınıfta olduğumuz için arkadan çok ses gelebilir. Boş ders olduğu için kızlar çok fena. Ne yapıyorsun oğlum? Niye açtın? Ya kay... Ben ben Aziz'e bakacağım diye.
Bekle.
Gol yedik. Ya oğlum ne yapıyorsun? Gerizekalı kendi kalesine attı. Ha. Merhaba. Mahir Sağlam top aldı. Mahir. Mahir vurdu ve gol.
Gol! Mahir!
Yanımda Egemen var.
Arkadan müzik, müzik dinleteyim mi arkadan?
Söylemeyi unuttum. Aziz var. Yok gerek yok. Arkada müzik var zaten.
Bizim sınıfın, bizim sınıfta boş ders olduğu için kızlar delirdi.
Evet.
Arkada şarkı falan açıyorlar onu. Takmayın kafanıza.
otuz birinci dakikada golü yiyeceğiz. Hayır, otuz birinci dakikada golü yiyemem. Bela kay. Hadi.
Oy kaleci.
Helal Muslera. Helal Muslera. Muslera helal. Hadi Muslera. Muslera tutun. Muslera. Muslera tutarsın. Yes. Bu arada çok konuşuyorum sanki videolarda ben. Arkadaşlar devam ediyoruz. Beşiktaş. İlk yarı bitti. bir bir. Hadi oğlum koş. Koşun oğlum koşun. Koşun. Oğlum müzik niye açtın? Gol.
Oy.
Helal uzaklaştırdı.
Oy.
Erzurumspor atıyoruz. Alex Özer deneyim mi kaleye?
Dene.
Oy! Alex Özer.
Gole bak.
Alex Özer'in böyle çok golü var abiciğim.
Yapma yapma ama. Yapma, video çekiyoruz. Hadi oğlum.
Hadi.
Maç bitti. Yeah.
Oy.
Pendik Spor ağla.
Pendik Spor'u ağlattık. Oğlum bu nasıl Real Madrid yendi?
on dörde çıktık. on dörde çıktık.
Bu nasıl oğlum Real Madrid'i yendi bu böyle? <laughs>
Çünkü biz, ben gibi bot oynadım. Aha Rize Spor. Galatasaray sapladı gibi saplayacağız. Yapma oğlum yapma.
Neden?
Arkada zaten bot gibi bas. Adamlar açmış ya. Çok ses geliyor değil mi? Özgünüz arkadaşlar. En golcü bu aralar Alex Özel.
Hadi.
Hadi. Rize Spor bay bay.
Oo.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır Muslera tutarsın Muslera. Muslera. Vallahi değiştireceğim Muslera'yı ya. <laughs> Sinir etme Muslera beni.
Hı.
Kaçıncı gol? Kaçıncı? Oğlum. Kodumun Muslera'sı. Lan Galatasaray maçında tutuyordun.
Hadi ya.
Galatasaray maçında tutuyorsun. Burada tutsana. otuz birinci dakikada da gol yemeyelim. otuz birde de yemeyelim ya.
Oy hadi.
Yes, uzaklaştırdı.
Tamam. Aa, burada burada burada.
Çevirir miyiz? iki sıfırdan çevirir miyiz?
Hadi.
Metin Ali. Metin Ali ver Mahir'e. Mahir koş. Mahir vur uzak köşeye.
Gol!
Helal.
Hadi. Hadi yaparız. Hadi orada orada orada.
Hadi çeviririz. Hayır gol yiyeceğiz.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Saldır.
Oh hadi koş.
Yes.
Koş uzaklaştır.
Yes, uzaklaştırdı Fırat Akay.
Oh.
Benim Fırat Akay diye bir oyuncu mu vardı lan? Hadi çevirir miyiz?
Oy. Hadi hadi hadi.
Hadi çevirir miyiz? Yes.
Hayır.
Hadi.
Atıyorduk.
Atıyoruz.
Oy hadi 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 hadi.
Hayır ya hayır atıyorlar. Onlar atıyorlar. Yes. Hadi hadi.
Şimdi biz mi burayı?
Şimdi biz bunu. İlk yarı bitti oğlum. Nereye geldik? Alex Ozer'e gelmiş. Çok iyi. Yukarıdan pas ver. Baba bir vur. Ah.
Ah be hayır kay ona.
Nereye gidiyorsun?
Of ya.
Hayır ya. Yine atıyoruz. Tamam. Vur. Yes. Yes. Son. Hadi. Bülent Aslan nasıl sakatlandın? Amına koydum. Aslan. Oğlum sol sağ kanatım yok ki benim. Mahir Demir'i koş. Bunlar niye eşer? Mahir Sağlam'la Mahir Demir. Abi Bülent Aslan ya.
Ne? üç hafta forma giyemeyecek mi? Çüş.
Oha.
Satın al transfer.
Mbappe.
<laughs> Mevki.
Mbappe pahalı mı? Eh.
Sağ kanat. altmış yetmiş altmış yetmiş. Sabri Mutlu Hatayspor. yetmiş yetmiş beşe bakalım.
Bunlar biraz pahalı ya.
Samsunspor Emre Kılınç. bir nokta dokuz milyon çüş. Kardeş. Olmaz. Param yok. Param. Ankara Gücü'yle maçımız var. Ankara. Sakarya sponsoru Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe'yi yeneceğim ağlama. <laughs> Bak.
Ankara Gücü iyi takım.
Formaları değiştirebiliyorum. Benim niye Fenerbahçe formam?
Hadi.
Oha amına. Yavaş. Yavaş. Sakın. Sakın. Yes.
Oğlum ne ara la?
Adamlar üç dakika, üçüncü dakikada gol atacaklardı. Beyler dalay dalay.
Hadi. O hadi çok az kalmıştı.
Yes. Ümit Eren kim amına koyayım? Ver Alex'e. Alex ver Mahir'e. Mahir. Mahir kadar bitirici.
Gol!
Mahir kadar bitirici biri yok. O sırada Lewandowski. Aynen aynen. Ama Mahir'imi satmam ben ya. Mahir'le Alex Özel şampiyon olana kadar duracaklar.
Hadi, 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 hadi.
İlk yarı bitti hadi. Aynen gol atacaklar. Kay çıkar.
Oy.
Lavapiyo.
Hadi, hadi at.
Yukarısı biziz şu an.
Hayır. Gol!
Alex Özer bu işlerin ustası oğlum. Serbest vuruş ve free kicklerin kralı Alex Özer. Boşuna serbest vuruş ve Alex Özer. Alex Özer'le serbest vuruş gelirse yan yana.
Gol olur.
Hadi az kaldı.
Buğra.
Bitiyor maç.
seksen birinci dakikadayız hadi. Hadi. Hayır.
Hayır.
Yeme yeme yeme. Yok. Ronaldo kim amına koyayım?
Ya.
Çakma Ronaldo. Yes.
Yay.
Ankara Gücü'nü kazandık.
Kolay.
on altı mı? Sakaryaspor maçı. Bu maçtan sonra Fenerbahçe maçı var.
İyi. Sakaryaspor iyi takım mı?
Hayır. <laughs>
<laughs>
otuz bir numara kalecileri var amına koyayım. Benim Alex Oizer otuz bir numara. Mahir Demir. <laughs> Mahir Sağlam. Vur. Gol.
Uy. May sağlam.
Mahir Sağlam bizim çok iyi.
Yapma.
Yapma Aziz yapma. Arkada zaten açmışlar. Ya video çekiyoruz. Arkadaşlar devam. Mahir Demir. Oğlum bu Mahir Demir ne yapıyor? Bülent Hasan yerine Mahir Demir mi? Demir mi?
Video mu çekiyorsunuz?
Arkadaşlar. Evet.
Selamünaleyküm, ben Buse. Ya. Ah be.
Hadi.
Oo.
Hadi.
Gol.
Gol. Gol. Erzurumspor şampiyonluğa gidiyor.
Kolay. Hayır.
Hayır. Hayır.
Kay.
Mahir Sağlam'ın şeyde ne işi var?
yirminci dakikadayız.
Özcan. Özcan Kaya. Özcan. Of.
Gol.
Özcan Kaya bu sezonki ilk golünü yazdırıyor.
yirminci dakika.
Ya Aziz müzik açma.
Hayır. Oh tamam. Belki telifli şarkıdır.
Aziz yapma, kaybediyoruz. Aziz telif yeriz Aziz. Aziz yapma, telif yeriz Aziz.
Ya Aziz yapma ya.
Aziz yapma, telif yiyeceğiz.
Ya Aziz yapma ya. Aziz yapma, yürü git ya.
Ümit. Ümit Eren.
Yapma.
Alex.
Hadi.
Alex Mahir'e ver. Garanti.
Gol. dört sıfır.
Daha ilk yarı bitti oğlum. altı yedi yaparız. Alex. Yürü Alex.
Hadi koş.
Şuradan bir koşsam girer mi?
Falsolu atsana.
Ulan bir koysam.
Ah be.
Ah! Çok güzel attım.
Hadi.
Yukarıdan ver Mahir'e.
Bir şut dene. Şut.
Mahir dene. Vur!
Ah.
Uy! Kale direği. Kerem Aktürkoğlu musun be? <laughs>
altmışıncı dakika.
Dur. Kullansam mı? Yok, gerek yok. Garanti ediyor zaten. Güç kullanmaya gerek yok. yetmiş dördüncü dakikada gol yemeyiz inşallah. Aa, orospu. Burak Süleyman. Adam çeviriyormuş. <laughs> Son saniye çevirirlerse de gülerim abi. Lan çeviriyorlar.
He tamam aldık.
Kolaydı. yedinci dakikada gol atmışız. Kırmızı sarkan her bir parçası. Fenerbahçe maçı.
Tuka tuka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oha. Ne ara la?
Kanka Fenerbahçe ile oynuyoruz anla artık. altıncı dakikada gol. Yenilmez.
Tamam sıkıntı.
Oğlum Rodrigo Becao diye bir karakter kişi mi var Fenerbahçe'de?
Şarjım beş kalmış lan.
Biliyorum lan benim. Ya oğlum yapma.
Şarj aletini alabilir miyim?
Kullan şeyde.
Nerede? Eyvallah.
Çıkarmadılar sayıyı.
Hadi kaysana oğlum. Oğlum bir kazma Fenerbahçe. Oğlum Fenerbahçe'de
Benim dikkatim çok dağıldı ya.
teşekkür ederim.
Tamam. Gol! Tuttu sonunda Muslera.
Sana tuttu. Erzurum Spor.
Muslera. Ümit Eren de sakatlanmasın artık ya.
Ümit Eren. İyi mi? Yıldızı koy yıldız.
Yıldız kim? Oğlum Yıldız oynasın zaten lan. Ümit Eren kim? Onur Yıldız oynaması gerekiyor benim zaten kadroda. Mahir Demir sarı kart yemiş. <laughs> Kasımpaşa Hatayspor atmış. Alex Özer'in tadına bakacaklar.
Oğlum yapma.
Dur lan yapma.
Yapma.
Yapma, senin yüzünden golü kaçırdım.
Ya Aziz yapma ya.
Lan geçmişini siliyor yoksa şey mi?
on sekiz.
Oo. Ama
Batuşay atmış lan. Helal olsun Batuşay.
hadi gol.
Alex hadi Alex.
Yeter yeter.
Ay sokacağım.
Yeter lan.
Ya yürü git. Benim videolarım otuz dakika oluyor. Video dediğin otuz dakika yapılır oğlum.
Berat Ali gibi.
İyi hatırlattın. Şunların enerjilerini arttıralım da.
Hadi. Oğlum.
Oğlum boşuna enerji arttırmadım hadi. Kaybettik. Bülent Aslan sakatlıktan mı döndü? Geç Aslan maç. Eren o yıldızı değiştir.
Bu televizyon şarkı. Lan videoda değilsin.
Ya aynen. Kayseri sonra Beşiktaş maçımız var.
Okula gidiyorsan bir parmağını indir.
Hadi görüşürüz Kayseri diyelim.
Fazla parmağını indirirsen bilgesin. Matematik dersini seviyorsan bir parmağını indir.
Siktir.
Eğer kanala abone olup like attıysan bir parmağını indir. Okulu seviyorsan
Bilgi oldu mu neresini bilecek bu şimdi? Kanala eğer aboneysen bilgisinir.
Koşuşa bak Allah'ım.
İnşallah video çekerken hoca gelmez. Sen baksan anlamaz bilmezsen. Muslera'yı yatırmaya çalışıyorlar. <laughs> Ayaksızlar. Sürekli kişi direğe vurdu. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu'ndan daha da beter.
Oha! Benim oğul etrafı sarılı.
Hadi. Oy! Ali.
Öptüreceğim bu yanın yok. Kayseri bay bay diyelim.
Bana
Bana bana bana bana. Maç oyn ma video çekiyorum, video çekiyorum.
Git. Uy, Icardi.
Ne Icardi'si oğlum? Kayseri Spor'la oynuyoruz ama. İlk yarı bitti arkadaşlar. Hayır. Oğlum Kayseri'yi kaybetmeyelim ya.
Oh tamam.
Hadi Muslera.
Hadi be.
Kartal Yılmaz.
Hadi.
Bize az önce gol atan kişi. Bülent.
Koş, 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 koş.
Mahir'e ver Bülent. Sağlam. Mahir'e ver işi sağlam ol.
Denemeseydin ya.
Aa! Korner hadi.
Hadi bir gol, bir gol, bir gol.
Bu gol, bir gol. Hadi. Vur. Gol!
Gol! Kaç kaç? iki iki.
İki iki. Kayseri ağlama.
O sırada videoyu izleyen Kayseri sporlular. <laughs>
<laughs>
Aa gol atıyor Fener.
Ah, atmaz. Atamazsın. Kalede Muslera var, atamazsın. Kalede Muslera var.
<laughs>
Muslera değiştirsem mi lan? Üçüncü kez kaleci değişikliğime gitsin.
Hadi at.
Evet. Hayır.
Gol! Mahir.
Tuvalette iki tane e, bir, bir tane abi şey yapıyorlar.
Yürü git.
Acaba bakacak mı dedi. Çıkmadan önce bakacak mı?
Hayır hayır hayır. Hayır, hayır Kartal. Ayaksız. Aa!
Hayır. Aa.
Ne yapıyorsun? Allah belanı versin. Senin gibi Muslera'nın ben tanrısını sikeyim.
Bir maç daha mı oynayacağım? Bir maç daha mı oynayacağım?
Bilmiyorum.
Oğlum bence bitti.
Arkadaşlar bitirelim bence de.
yirmi dakika fazla. Bay bay.
Dur iki dakika. Ekran şöyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu arada yeni editörüm. Yeni editör.
Ama çalışmıyor.
Çalışmıyor. <laughs>
Editör diye bir adım geçiyor işte.
Neyse.
Sen bana video gönder, editlerim. İşte burada beş saattir uğraştığımız Aziz var.
Şöyle.
Lan beni de
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Kendinize iyi, kendinize iyi bakın.
No, a, a, i.
Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.